Ay şu arkadaki tişörte bak ve tipime bak. Of, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada herkese merhaba. Bugün hiç kamerayı elime alamadım. Sebebi şudur ki yukarıda terasta toplandık hep birlikte. Kayınvalidem, komşular vesaire. Şimdi eve indim. Saat 2'de toplandık. Saat şu anda 6.30. İşte herkes bir şey yaptı. Bir komşumuz kısır kek yapmış. Kayınvalidem de kek yaptı. Karşı komşum patates salatası, çoban salatası. Ben de sodalı börek yaptım, peynirli patatesli. Öyle çay, kahve, çekirdek onları falan yedik. Kamerayı çıkaramadım yukarıya. Şarjım yoktu, kameranın şarjı. Normalde çekecektim sizlere orayı ama telefonu da çekmek istemedim. Görüntü kalitesi çok kötü oluyor çünkü. Öyle. Ama bir iki görüntü koyabilirim. Bir kahve içerken şöyle bir resim çekindik. Hemen burada görüyorsunuz. Bir de masayı story atmıştım. Onu da görüyorsunuz. Şimdi ben bir ortalığı toplayacağım. Babama da köfte yaptım bu arada. O geldi. Şöyle şurayı hemen bir toplayayım. Daha sonra bir tepsi daha böreğim vardı. Bunu sodalı yapmadım ama. Onu da fırına süreyim. Akşama hazır olsun. Mert geldiğinde acıkır büyük ihtimal. Hatta durun şu 2 dakika fırını açayım hemen. Ondan sonra da mutfağı toplayayım. Evi bir toplayayım. Biraz dağınık bugün, hiçbir şey yapmadım çünkü. Bu arada bu sodalı böreği ilk defa denedim arkadaşlar. O kadar güzel oluyor ki. Belki aranızda bilmeyenler vardır benim gibi. Yine de sizlere söyleyeyim. Normal yufkayı kestim 3 şey. Ortadan şöyle. Bu şekilde sarıp çapraz çapraz kestim. İç sosuna da bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı da süt koydum. O şekilde içini ıslattım. Daha sonra sardım, tepsiye bıraktım. Üstüne sodayı döktüm. Bir saat beklettim. Daha sonra yeni bir tepsiye börekleri sodanın içine alıp dizip yumurtanın sarısını sürüp fırına sürdüm. Altlı üstü pişirdim. 180 derece önceden ısıtılmış fırında. Ortalama benimki 25 dakikada yarım saatte pişti diyebilirim. Bilginiz olsun. Belki benim gibi yeni öğrenenler olabilir, yeni evlenenler olabilir. Neyse ben şimdi burayı hemen toplamaya geçiyorum. Oturma odası da biraz dağınık. Mert bütün gün evde tek olduğu için. Ondan sonra şöyle bir tipimi toplarım. Dediğim gibi kayınvalidemle bir yürüyüş yapacağız. Öyle. Başka söyleyecek bir şeyim var mıydı acaba? Sanki bir şey daha söyleyecektim ama bilmiyorum. Her neyse. Bu şeyi büyük ihtimal yarın da birleştirdim. Çünkü yarın kuzenim ve arkadaşımla buluşacağım. Onlarlayken de çekerim. O yüzden akşamdan telefonu şarja koymam gerekiyor. Şimdi kapatıyorum. Bugünün böyle bir kısa anlatayım dedim. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşçakalın.
Herkese merhaba. Bugün günlerden çarşamba arkadaşlar. Saat şu anda. Dün Merve'lerle konuştuk. Bugün dışarıya çıkacağız. Dün bahsetmiştim sanırım sizlere. Onların bir Eminönü'nde işi vardı. Sabah 9'da Eminönü'ne gittiler. Sonra dedi ki Merveciğim akşam beni aradı. Saat 11 gibi de ay inanmıyorum. Dün gece 12.30'da buranın tozunu aldım da gene tozlanmış. Her neyse işte Merve dedi ki saat 11 gibi de size geliriz, kahvaltımızı yaparız, ondan sonra dışarıya çıkarız dedi. Ben de okey to dedim. İşte şimdi patatesi falan soydum. Şimdi dedim saat 10'da. Çayı falan hazırladım, altını yakmadım da. Öyle bekliyorum. Saat şu anda 12'yi 10 geçiyor. Çok acıktım. Aşırı çok acıktım hem de. O yüzden bir şeyler atıştıracağım. Ben şöyle bir saçımı makyajımı da yapayım dedim. Hani geldikten sonra çok oyalanmayalım. Direkt üstümü değiştirip çıkarız diye düşündüm. Çünkü pratik zekalı biriyim. Şimdi ben bir şeyler atıştıracağım. Ne atıştırsam? Karnımı doyurmadan bir şeyler atıştırmam. Aa, börek var. Börek yiyeyim. Dünden biraz böreğim kaldı şu kadar. Ben bir tane börek yiyeyim. Niye aklıma gelmedi? Ben sabahtan beri aç aç bekliyorum. Ondan sonra da sofrayı kurarım. Bardaktır, tabaktır, çataldır onları çıkartırım. Onlar geliyoruz dediği zaman hemen patatesle biberimi kızartırım. Evet. Şimdilik kapatıyorum. Bu ne ya? <laughs> Tik taklar gibi oldu. <laughs> Sonra görüşürüz bebeğimler. Evet, Merve'ler geliyormuş. Böyle bir şeyler hazırladım. Zeytin, domates, salatalık, yumurta, patates, börek, sarayda fındık ezmesi, şöyle peynir tabağı, salam. Bu şekilde bir kahvaltı hazırladım. Öyle bekliyorum. Şimdi ekmek yoktu. Gelirken alacaklar ekmekte. Ondan sonra kahvaltımızı yaparız. Birer kahve içeriz. Ya dışarıya çıkarız ya evde takılırız. Bakalım, daha netleştirmedik bir şey. Acıktım, bayağı bir acıktım. Saat 1.30. Oy, sabah 9'da uyandım. 9'dan beri aç aç bekliyorum. Sadece bir tane börek yedim. Her neyse. Onlar gelince görüşürüz. Biraz sunumsuz bir <laughs> kahvaltı menüsü oldu ama olsun da şu peçeteyi de şu peynir tabağının üstüne örteceğim. Peynirler kurumasın diye. Gelenler yabancı değil. Biri kuzenim, biri arkadaşım. <laughs> O yüzden olsun da.
Evet, Merve'ler nihayet gelebildiler. Seni göstermiyorum, korkma. <laughs> Kahvaltımızı falan yaptık. Saat 1.30 geçiyordu geldiklerinde. Şu an saat 4'ü 20 geçiyor.
O kadar oldu.
Ne? <laughs> Şimdi nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Öyle çıkıyoruz.
İstinye.
İstinye'ye mi gidiyoruz? İstinye'ye mi gidiyoruz?
Nereye gidelim başka?
Aklımıza nereye gidelim? Açık bir yere mi gidelim?
Fark etmez bebeğim.
Baskısı olan bir yer dedi.
Dikkat et bebeğim.
Ne yapalım?
Siz ne yapmak istiyorsunuz? Sen müze falan diyordun. Gitmek istiyor musun?
Daha bu saatten sonra gidilmez.
Geçti.
Niyet ettim korona kapmamaya diye.
<laughs> Amin. Öyle işte.
Sevili var da.
Allah'ım çok güzel oldum ya.
Gittiğimizde haber veririz. Aa, bu arada bir saniye size link bırakırım. Merve'nin aldıklarını göstereceğim. Bir giyinsin tam.
Aa evet, tam link.
O yüzden hiç hoşlanmıyorum.
Zayıf olacaksınız arkadaşlar.
Bunlar yapışmaz be. Keten bu. Kesim düz gidiyor çünkü.
Bu Mango'nun mu?
Hı hı.
Mağazasında var mı acaba?
Bilmiyorum ama indirimde Trendyol'da tesadüfen buldum.
İstinye'ye gidersek eğer bakalım bir Mango'ya o
Paçanı aç.
Ay ben Mango'da bir ceket beğendim.
zaman.
180 liraydı.
Ay, şuramı
Aşırı iyi.
Yeşil mi?
göster. Bir saniye. Selam vermek ister misin öncelikle kuzenciğim?
Dur bir dakika dur şöyle geleyim bir.
Yeşil mi?
Catwalk yapacağım.
Aylar sonra görüyorsunuz kuzenimi. Evet, hepsinin tek tek markalarını söyler misin? <laughs>
Bunu nereden aldın?
Catwalk'una güldüm. Trendyol.
Yok Trendyol'da Milla mı bu?
Trendyol. Trendyol. This Trendyol.
Aynen. Bunu Trendyol'dan aldım.
Okey.
Bu Mango'nu.
Bu çok güzel.
Bu da normal hasır sandalet yazdım. Öyle çıktı.
Çok beğendim kombinini.
Kombin okey. Hadi dışarı çıkalım.
Bunlar bu kadar rahat giyindi. Ben de göbek olduğu için ben toparlayıcı cin giydim. Malum. Hadi çıkalım. Birazdan görüşürüz sizlerle. Ne yapıyoruz?
Pide yemeye gidelim.
Nereye?
Pide bana biliyor musun? Bir arasında bahsetmiştik, hatırlıyor musun?
Hayır.
Nereliydi orası?
Giresun'un
Ha.
Gittiğimiz yer değil mi?
Göreleli falan. Yok yok, o aşırıydı. Biz şimdi Sarıyer tarafında bir yere gittik bana.
Ha.
Oranınki de çok güzel.
Pide yemeye gidiyormuşuz. Hepimiz maskeliyiz. Tanınmıyoruz burada.
Ay ben niye bakıyorum millet bakar. Arkadaşlar çok utandım şimdi.
Yemek yedikten sonra kendime geleceğim.
Ali'ye vermeyeceğim için biraz sürecek.
Araba park edecek.
İlayda'nın asi araba kullanışı.
Kanka arabayı nereye park edecek biliyor musun? Kıvancık'ın bir dizisi vardı ya. Neydi onun adı? Bir dizisi vardı işte oraya.
Şu tezahürat falan vardı ya. Elçin Sangu ile beraber oynadığı dizide çekilen stadyum. Bunu oraya çekeceğim inşallah yer varsa.
Hayırlısı ya.
Ezik misin bilmiyor musun ya?
Lan daha dizinin adını <laughs> bilmiyorsun. Ay sen böyle...
O neydi be? Vik vik vik.
Arkadaki belediye otobüsünün şeyi.
Çok iyiydi.
Kornası.
Havalı korna.
Hemen yaptırayım buna da beğendiysem.
Evet.
Açım.
Işık öyle bir geliyor ki ama kör olma, kaza yapma garantili, Allah korusun.
Aa, ama kamerada güzel. Ama yok şu an güzel çıkmıyor. Açım.
Daha fazla söylersen
Babamın arabası olsaydı şuraya çıkardım.
Açım.
doymuyorsun. Açım dedikçe doymuyorsun kanka, anlıyor musun?
Açım.
<laughs>
Ayran vardır inşallah. Açık var. Var mı? Ha. Aa, karanlık çıkıyor. Şimdi geldik pideciye. Pide yiyeyim, en son size yorumlayacağım. Şeydeki çok güzel, Nişantaşı'ndaydı değil mi o yediğimiz?
Hı, el değiştirmiş orası.
Ha. Nereyi sevsem.
Kapandı demedim mi?
El değiştirmiş. Bizim usta bırakmış.
Kim aldı?
Şimdi metroya bineceğim ve artık eve geçeceğim. Bu tarafta bekleyeceğiz. Metroları da hiç sevmiyorum. Bana çok korkunç ve karanlık geliyorlar. <laughs> Göstereceğim şimdi. Şimdi ben biraz Karaca'yı falan gezdim. Hatta sizlere böyle beğendiğim ürünlerin fotoğraflarını da bırakayım. Çünkü Instagram'da story'de paylaştım. Kamerayı çıkarmadım. Belki çekim yapmak yasaktır vesaire diye. Böyle bir şeyler çektim. Sizler de bir bakın, indirim varmış Karaca'da. Beğendiğiniz varsa alın derim. Bayağı güzeldi fiyatlar. Ben aslında tabak falan beğendim ama buradan taşıyamam. O yüzden bizim evin oradaki Karaca'ya bakacağım yarın bir.
Öyle Madame Coco'dan çay bardağı aldım. 7 liraydı. Alt tabağı yok, sadece çay bardağı var. Benim evde bir tane takımım var. Bir tane de misafir için var. Leoparlı olan biliyorsunuz ki. Öyle ucuza bulmuşken dedim alayım, yedek olarak kalsın. Şimdi bu arada ben Cevahir'deyim. Merve'lerden ayrıldım. Cevahir'e geldim ben. Şimdi İngiliz Home'a gireceğim. Migros'a gireceğim. Ondan sonra ben de artık eve gideceğim. Saat 9 oldu. AVM kapanacak zaten birazdan. O zaman evde görüşürüz. Hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden ne? Perşembe. <laughs> Saat 2:30, ben 10 gibi kalktım. Mert'le kahvaltı yaptık. Ben sonra bir daha uyumuşum. Saat şu anda 2:30-3'e geliyor. Kargo geldi. Onları açtım. Biliyorsunuz ki ben pazardan bir yerden bir terlik almıştım. Şuradaki şu siyah almıştım. Daha sonra Merve ile İlayda da kendine sipariş verdi. Çok beğendikleri için. Bu İlayda'nınki. Bu da Merve'ninki. Ben de benim sayemde de bir sürü kişi oradan alışveriş yaptığı için sağ olsun Uğur Bey'di sanırım adı. Bana hediye yollamış. Ben siyahını kendi paramla almıştım. İlk gösterdiğimde reklam yapıyorum sanan bir kişi oldu çünkü. Onu da belirteyim. Pazardan kendi paramla almıştım. Ben daha sonra YouTube'da gösterdikten sonra birçoğunuz gidip alışveriş yapmışsınız. Teşekkür ederim. O da bana böyle bir <laughs> jest yapmış. Bunu yollamış. Yine 39 numara istemiştim. Benim o siyah da 39 ama bir tık bana büyük geldi nedense. Ama neyse, önemli değil. Sarı renk istedim ben. Çok hoşuma gitti. O limonlu elbisemle giyerim diye düşündüm. Veya cinlerin altına işte beyaz tişörtle falan da çok güzel olur. Şu an size tipimi göstermiyorum. Dediğim gibi yeni uyandım. Bakın. Yeni uyanmış tipim. Dün bir şeyler aldım. Onları da göstereyim size. Öyle çok bir şey almadım bu arada. Watsons'tan şunu aldım. Kartta puanım vardı. 15 liraya düşmüştü. Ben bunu çok beğeniyorum. Fön suyu. Nemli saça uyguluyorsunuz. İşte kurutmadan önce, fön çekmeden önce süt kokuyor. Bunu zaten bilmeyen yoktur. Daha sonra Kiko'ya girdik. Alışveriş yaptık kızlarla oradan. Kendime şunu aldım ilk önce. Böyle bir lip gloss. Bendeki 20 numarası. Dün denedim. Gayet de güzeldi. Böyle rujların üstüne veya sade sürebilirsiniz. Bir de şöyle bir far aldım. Niye aldım bilmiyorum. Hoşuma gitti. <laughs> Sürer miyim onu da bilmiyorum. Çünkü ben böyle renkli farları daha çok sarışınlara yakıştırıyorum. Ama yine de aldım. Merve de kendini aldı. Merve lila rengini aldı. Onunki de çok güzeldi. Benimki böyle mavimsi gibi. Şöyle tam.
Şu şekilde. Yani yanlış hatırlamıyorsam bakayım şurada faturası varmış. Fiyatlarını söyleyeyim size. Dediğim gibi Kiko'da güzel bir indirim var. Bakabilirsiniz. Lip Gloss 35 liraymış. Farda 16 liraymış arkadaşlar. Bu da 15. Ay, hafıza kartı dolmuş da onu biraz telefona aktardım. Nerede kaldım? En son işte bunu gösterdim. Fön suyunu. Daha sonra şöyle bir far paleti aldım. Bunları kendim almadım arkadaşlar. Hemen göstereyim neler aldığımı. Bunları arkadaşıma aldım. Şimdi doğum günü böyle makyaj malzemeleri azdı. Ekstra şimdi bunun yanına bir de fondöten gelecek. Bu Garnier'in BB kremini kullanıyorum ya ben. Bir de ondan alacağım. Böyle bir pamuk aldım. Ben bu L'Oreal'in temizleme suyunu çok seviyordum. Bir tane ondan aldım. Bir tane far paleti aldım. Bu eyeliner'ı kullanıyor. Onu aldım. Daha sonra The Balm'ın bendeki bu bronzerından aldım. Bunu beğeniyordu. Bir tane highlighter aldım Wet n Wild'den. Bunu da ben çok beğeniyorum. Kendime de şu eyeliner'ı aldım. Biolis markasının. Netle. Şu mor rengi olanı var ya. Bir saniye. Heh. Bunu aldım. Bu da kasa arkasında 9 liraya düşüyordu belli bir alışverişe. Daha sonra dün kızlarla buluştuktan sonra ben Cevahir'e geçtim. Şöyle mutfak için iki tane havlu aldım. Tanesi 7 liraydı. Bendekiler artık eskimişti. Evlendiğim günden beri kullanıyorum çünkü. Şöyle bir tane yeşil tonda, bir tane de şöyle pembe tonda bir mutfak için havlu aldım. Dediğim gibi fiyatları 7 liraydı. Sizler de bakabilirsiniz. Daha sonra sadece şöyle bir çay bardağı aldım arkadaşlar. Bu da 7 liraya düşmüştü. Standart bir çay bardağı. Hani ekstradan yedek olarak dursun diye düşündüm. Altlık var zaten bende fazladan. Bir de bunu aldım uygun diye. Benim normalde misafir için takımım var bir tane. Karaca'dan almıştım. Bir tane günlük kullandığım var. Başka da yok. Uygun görmüşken dedim alayım. Ben şimdi burada arkadaşlar ben yemek yapmaya geçtim mutfağa. Kamerayı tam açtım. Kartta yetersiz alan diyor. Bunun mantığını çözemedim bir türlü. Yarım saattir onunla uğraşıyorum. Fotoğrafları dosyaladığı için ekstra bir dosya açıyor kartın içinde. Onu iptal etmeyi beceremedim. O yüzden bilgisayardan şimdi o dosyaların hepsini sildim. Her neyse sonuç olarak yaptım. Bezelyeli patates yemeği yapacaktım.
Evde patates kalmamış. Mert'i aradım. Dedim sen hemen gelecek misin yoksa ben inip alayım mı dedim. O da sen inme dedi. Ben birazdan gelirim alırım dedi ve arıyor şimdi ne istiyorsun diye. Alo. Şimdi ne istiyorsan mesaj at dedi. Hemen yazıyoruz. Patates, ekmek, içecek, patates, ekmek, içecek, o kadar. Bezelyeli patates yemeği yapacağım. Biraz da sivri biber atarım içine. Yanına da makarna yaparım diye düşünüyorum. Ya da bulgur pilavı. Bilemedim. Öyle. Ay, kendime gelemedim biliyor musunuz? Yani bugün gerçekten tabiri caizse mal gibi uyudum. Niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Ah, insan uyudukça uyuyası geliyor çünkü. Keşke kendimi gösterseydim biraz. <laughs> Ay, normalde yarın Merve'ler gelecekti terliklerini almaya. Ama vazgeçtiler galiba. Tam bilmiyorum ama kararlaştıramadılar. Sanırım haftaya salı ya da çarşamba gelecekler. Hem de dediler alışveriş yaparız. Öyle. Ben bir soda içeyim. Ne yediysem kahvaltıyla duruyorum. Kahvaltı da hani doğru düzgün bir şey yemedim yani. Aa, şey de var. Dolma biberim de var biraz. İyi iyi. Tamam, bugünün menüsü yeter. Kayınvalidem de o acı biberlerin hepsini aldı benden dün. Şey yaptı. Sos yaptı. Yapacaktı yani, yaptım bilmiyorum. Akşamüstü oraya bir geçerim kahve içmeye. Günaydın. Bugün günlerden cuma. Dün kapanışı yapamadım arkadaşlar. Çünkü dün ne yaptım? Yemeği falan yaptık. Yemek yedik. Sonra kayınvalidem geldi. Balkonda oturduk. Çay falan içtik. O saatten sonra da kapanış yapamadım. Şimdi bugün günlerden cuma saat 12.30. Sabah Mert'le bir işimiz vardı. Onu hallettik. Şimdi kendime kahvaltı hazırlıyorum. Şimdi tavuklarımı tencereye koydum. Ve mantarlarımı doğradım gördüğünüz gibi. Ne yapacağımı söylemiştim sanırım değil mi? Mantar tavuk sote yapacağım arkadaşlarım. Evet, benim yemeğim oluyor. Ben böyle sulu yapıyorum arkadaşlar. Sulu daha çok seviyorum. Artık kapanış yapıyorum. Bir yandan da Hanife'yi açmıştım. Hanife'yi izliyordum. Kapanışı yapayım. Daha bu saatten sonra bir şey yapmam. Gördüğünüz zaten evi süpürdüm. Yemeğim hazır. Bir makine daha çalıştırdım. Astım şimdi yıkananları da. Deterjanım bitti. Nevresimimi değiştirdim. Nevresimleri de yıkayacaktım. Mert'e mesaj attım gelirken al diye. Öyle. Saat kaç olmuş? Saat de zaten 4'ü 20 geçiyor. Ben de hemen vlogumu editleyeyim ve bu akşama yetiştireyim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.